Ediyoruz. Survivor bölümümüz başladı.
Evet.
Heyecanımız dorukta çünkü buradan bir Survivor adayı çıkacak sezona. Ocak'ta başlayacak. Biz de buradan bir aday göndereceğiz. Çok heyecanlıyız.
Çakal Carlos bağlanacak mı bugün?
<laughs> Evet. Carlos'u dün beğenmiştik. Yalan yok.
Bağlayamadık.
Bağlanamamıştı. İzleyemeyenler için bir hatırlatalım videosunu. Sonrasında Carlos'u hazırlayacak arkadaşlarımız. Dedik, bizi etkilemeyi başarmıştı. Bağlanamamıştık. Şimdi hazır.
Normalde çılgın Carlos diyorlarmış ama biz Acun Ilıcalı tişörtünü görünce Çakal Carlos diye <laughs> onu değiştirdik. <laughs> Bakalım ne diyecek?
Carlos, Ahmet Bey, Ahmet
Ahmet Bey.
Merhabalar.
Albayrak, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tişörtünüzde Acun Bey mi var? Göremiyorum ki ben.
Tişörtlerim bunlar özel finallere ayrı özel bastırmışım.
Aa, tişört yaptırmış.
Özel, bunlar uygun değil. Ben bir gösteri yaptım, ondan sonra konuşmalarımı bastım.
Ben anlamıyorum söylediklerini, anlayabiliyor musun?
Ben sözlerinizi hiç anlamıyorum. Sadece kaslarınızı görüyorum şu an.
Ben de görüntüden yani hani ses
Duyabiliyor musunuz?
Duymuyoruz.
<laughs> çok kesik kesik geliyor.
Pardon. Şimdi duyabiliyor musunuz?
Duyuyoruz, evet.
Daha iyi. İstanbul'dan değil mi Ahmet Bey?
Yaklaşmam gerekiyor. Yaklaşmam gerekiyor. Pardon, özür dilerim. Rahatsız Evet, İstanbul Beyoğlu Stüdyo.
İstanbul'dasınız değil mi siz? Yok.
Ece Hanım,
Evet.
Ece Hanım, Nur Hanım, size ufak bir gösteri göstereyim. Ondan sonra konuşmama başlayabilir miyim?
Ay ne göstereceksiniz?
Olur.
Bak, dediniz ya, Sakal Carlos demiştiniz ya, ben tişörtlerimi şimdinin tarihi de 2023'lerden ayarlanmış.
He, önceden yaptırmış.
Sen anlıyor musun gerçekten?
Anlamıyorum.
Tişörtüm özel, Carlos tişörtüm var.
Çılgın Carlos.
Hı.
Sonra hesap numaram var.
Evet.
Şimdinin değil, bu Survivor'ı biz yıllar önce kalbimize yazmış, tişörtler özel bastırmıştık yani. Ben her zaman tişörtlerim Survivor, çanta, bardak, telefon.
Kalbime bas.
Şimdi konuşmalarıma başlayabilirim.
Bu başlamamış halimiz. Peki.
Eyvah.
<laughs> Dinliyoruz sizi.
Bugün bize biraz sizi yoracağım ama kusura bakmayın yani. Ben 8 yıldan beri Survivor'a başlıyorum. İlk gün nasıl ise bugün de aynı. Sadece arada mesafe geçmiş olabilir. Ben Survivor'a gidip kaptan ve abiler olmak istiyorum. Benim için, rakipler için ben gerçekten bir zor kişiyim. Ama takımım için de gerçekten etkili kişiyim yani. Carlos abileri yanlarında olduğu için gerçekten şanslı. Ben Survivor'a ismimi altın yazdırmak istiyorum ama gerçekten Gerçekten yazdırmak istiyorum.
Neyine güveniyorsun Ahmet? Çılgın Carlos, neyine güveniyorsun sen en çok? Kaslarına mı?
Ben sürekli hareketlerime, gücüme, zekaya güvenirim. Her zaman dediğim gibi gücümle ve sempatimle rakiplerin hortumlu rüyasıyım. Eze eze. Daha rakipler beni tanımadı ve görmediler bile.
Ahmet, bir gerçekle seni yüzleştireyim de daha rakipler belli değil. Onların korkulu rüyası olabilecek misin bilmiyoruz.
Nur Hanım fark etmez. Benim için bazı adaylar bile rakibim şu anda. Benim adaylarım. Onları bile rakip görüyorum şu anda.
Ama 7 kere daha önce görüşmeye gelmişsiniz.
En iyisi olmak istiyorum.
Neden olmadı?
Geldim. Adım Medya'ya geldim. Taksim'deki çok kere gittim yani. Ama keşfedemediler.
<laughs> Sizi
Bugün keşfedemedi.
Biz keşfedeceğiz.
kim keşfedemedi sizi? Elemelerde acaba bir hata yapmış olabilir misiniz?
Hayır, sempati. Ha, ilk seneler belki olabilir de yıllar geçtikten sonra tabii profesyonel olduk. Taktik taktikleri biliyoruz yani. Nasıl konuşacağımızı, nasıl oturacağımızı biliyoruz tabii.
7 kere gelmiş, şu an anlamış artık ama.
Olmamış. Peki figüranlık falan da yapmış filmlerde. Oyunculuk geçmişi
Yapıyorum şu anda. Özür dilerim. Şu anda çağırıyorlar. Sete gitmiyorum.
ha, o kadar.
İmza atma için.
Sete gitmiyorum diyor.
Ama Survivor işim olacağı için belki olur olmaz. Hani garanti olsun diye imza atmıyorsam giremem.
Hay.
Sizi işinizden de etmeyelim ama eğer oynamanız gereken bir rol varsa gidin.
Benim için hedef Survivor.
Oo.
Oo, tamam. İddialı. Belki de o sene bu senedir.
Survivor öncesi.
Evlisin. 3 çocuğun var.
Ne bileyim Allah evet. Ellerinizden öper. Selam var.
Ahmet Bey böyle parmak sallayınca ben korkuyorum.
Yanaklarımızdan yanaklar diyelim. Bak bir yanaklar diyelim. Elmel öpülecek zamanda değiliz. Rica ediyorum Ahmet. Çılgın Carlos. Çılgın çılgın açıklamalar bunlar. Ne eli?
Peki Ahmet Bey hangi filmde oynuyorsunuz şu an, figüranlık yapıyorsunuz?
İsim vermek istiyorum. Verebilir miyim?
Verin.
Evet.
Arka sokaklarda oynadım. 687 Kuruluş Osman teşkilat gibi programlarım var ben. Her an. O yüzden sakalları uzatıyorum, kesmiyorum yani.
Ne rolünde oynuyorsunuz dizilerde?
Çağırabiliyorlar yani.
Ne rolünde?
Alp, Kuruluş Osman'da Alp.
Ne?
Kuruluş Osman'da av mı?
Kuruluş Osman'da Alp olarak, asker
Kuruluş
Alp. Alp.
olarak oynuyorum.
Osman'da Alp. Peki orada genellikle kılıcı vuran mı yoksa vurulan mı oluyorsunuz?
Evet.
Çok iyi.
Tamam, ben iyi taraftayım. Her zaman galip gelen taraftayım.
He.
Yani
İyi tarafta ama sonunda ölüyorsunuz dizide herhalde.
İyi taraftayım. Ben ölmüyorum. Ben dizide ölmüyorum. Sürekli Ekrandayım yani. Ölmek yok bizde. Hani benim bir lafım var. Bizde pes etmek ölmektir. Orada da aynı.
Anlamadım ama.
Ece Hanım.
Bizde pes etmek ölmektir diyor.
He, anladım.
Orada da aynı diyor.
Orada peki mesela çenenizle bir kişiyi kaldırıyorsunuz. Kaç kilo kaldırabiliyorsunuz siz çenenizle?
Ben
Allah Allah.
60 kilo kaldırıyorum. Özel olarak çalışırım buralarımı.
Ay bu ne?
Yani
<laughs> Çenenizle 60 kilo kaldır.
Ay.
evet.
Ece seni kaldırır.
Evet.
60 kilo benim için normal yani.
Ki sen eksi olsun.
Normal hayat yani. 60 normal geliyor.
Bize şu kaslarınızı bir gösterir misiniz?
Oo.
Bunlar
Oo.
Kaç santim şurada kol?
48, ölçüm de 48-49 vardır yani. Ben ölçmeyin oyun yoktur yani. Sadece ben antrenmanıma, hedeflerime bakarım. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Ben kesinlikle istikrarımdan kesinlikle vazgeçmem. İnanmazsınız. Beyoğlu'nda oturuyorum. Her gün bazıları antrenmana gidiyorum. Yağmur, çamur, ayağım kesiliyor, ayağım kırılıyor, ayağım sızlıyor ama pes etmek istedim, ölmek demektir.
Şöyle yapalım.
Her an hazır olun.
Siz Survivor'a başvurmaktan da vazgeçmeyin. Çılgın Carlos. Tamam mı?
Yani asla, asla bak.
Biz sizi beğendik değil mi Ece? Bir olabilir. Bir virgül koyalım size.
Güzel gidiyor, evet.
Sizden daha yeni videolar da bekleyelim. Azminizi beğendik ama bir değerlendireceğiz.
Görüşlere saygı duyarım.
Sizi sete yolluyoruz o zaman.
Tamam, teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim. İnşallah umarım olumlu olur, saygılarımla.
Sağ olun, saygılar bizden.
Saygılar, sevgiler bizden. Sıradaki bağlantımız, daha doğrusu adayımız Kaan Akçimen. Bir bakalım nasıl bir aday.
Merhaba, ben Kaan Akçimen. 42 yaşındayım, evliyim, 5 yaşında bir kızım var. Aslen Ankaralıyım. 30 yıl İstanbul'da yaşadım. Son 2 yıldır da Antalya'da yaşıyorum. Sporu çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum. Uzun yıllardır kitesurf yapıyorum. Pilates eğitmenliği yapıyorum. Aynı zamanda pilates yapıyorum. Fitness'ı çok seviyorum. Çocukluğumdan bu yana basketbol oynuyorum. Uzun yıllardır dans ediyorum. Neredeyse profesyonel denecek kadar. Survivor için son 2 yıldır yoğun bir şekilde hazırlanıyorum. Azimle, kararlılıkla bu yıl için hazırlandım.
Vallahi bir elinde kaç marifet var.
Kaan Akçimen, sarışın bir sörfçümüz. 42 yaşında evli, Antalya'da yaşıyor. 5 yaşında da kızı var.
Biz bugün önceden izledik videoları.
Evet.
Biz her şeyimiz ağzımızda <laughs> olduğu için Kaan'ı olabilecek diye düşündüğümüz için bağlantısının hazırlanmasını istedik.
<laughs> Evet.
Hızlıca bir rica edelim sarışın sörfçümüzden bağlantıyı.
Ay ne güzel ya.
Çok sporcu belli.
Evet.
Bizi duyabiliyor mu acaba şimdi Kaan Bey?
Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, duyuyorum ben sizi.
Günaydın.
Merhabalar.
Hava nasıl Antalya'da Kaan Bey?
Daha denize girilebiliyor, gayet güzel,
Ne güzel.
Aa, ne güzel, ne güzel.
sıcak.
Peki Survivor için bize neler söyleyeceksiniz? Biz gördük marifetlerinizi de. Neden sizi seçelim?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben geçen sene Survivor'a katıldım. Efor testine kadar geldim. Sonrasında devamı gelmedi. Yani şöyle söyleyebilirim, %100'ümü vermemiştim. Biraz stratejik davranmıştım ama demek ki %100'ümü vermem gerektiğini öğrendim. Ve o geçen seneyle bu sene arasında ciddi anlamda çalıştım, kendimi hazırladım. Birçok farklı sporla ilgileniyorum. Bunların hepsinin disiplinleri çok farklı ve bu disiplinleri birleştirerek aynı zamanda psikolojik dayanıklılığıyla beraber Survivor'da ciddi bir şampiyon adayı olmak istiyorum.
Şimdi şöyle, Survivor'da hani adaylar başvurularda bulunuyorlar ya, o adayların başvuruları hiçbir zaman yok olmuyor.
Evet.
2 sene önce başvurdum artık bir daha olmaz diye düşünmeyin.
Hı hı.
Mesela sizin efora kadar gelmiş olmanız bu sene 1-0 bence birçok kişiden önde olmanızı sağlar. Psikolojik olarak da şu an hani hazır gördüm ben sizi. Hafızalarda da yer edildi. Mesela şu dosyalar önlerine geliyor ya ekibin.
Hı hı.
Aa, efor testine kadar gelmiş derler.
Tabii.
Bundan sonrası da hazırlık anlamında eğer bizi ikna edebilirseniz şu an neden olmasın?
Aslında ekiplerin dengelerine göre, takımların dengelerine göre seçiliyor adaylar ya.
Hı hı.
Belki de o sene bu sene.
Evet, belli olmaz. Veriler tabii ki elimizde tutulmuyor KVKK gereği ama sizi hatırlayacaklar elbette.
Yani öyle umuyorum. Ben geçen seneyle bu sene arasında ciddi şekilde hazırlanmaya başladım. O geçen seneyi kaybedince o bir sene kayıp benim için gerçekten psikolojik anlamda iyi olmadı. Üzüldüm daha doğrusu. Ama o işte onu tekrardan yaşamamak için ve işimi şansa bırakmamak için çok hazırlandım. Çok çok iyi hazırlandığımı düşünüyorum. Yani sabah 5'te kalkıyorum, öyle söyleyeyim, Survivor için. Ve yaklaşık 4 saatlik bir çalışma maratonum oluyor o süreçte. Ondan sonra işe gidiyorum ve bunu 4 aydır yapıyorum. Çok hevesliyim, çok inançlıyım ve çok da hırslıyım bu konuda ve bu sene olmasını çok çok arzuluyorum açıkçası söylemek gerekirse. Survivor'da olmazsa olmazlar var. Onları söylemek isterim. Mesela güç ve esneklik gerekiyor. Bende güç ve esneklik Pilates'ten geliyor. Ben yıllarca Pilates eğitmenliği yaptım. Pilates eğitmenleri yetiştirdim. Halihazırda Pilates yapıyorum ve eğitmenlik yapıyorum. Onu oradan tamamlayacağımı düşünüyorum. Denge çok önemli. Mesela Survivor'da olmazsa olmaz. Dengeyi kitesurf, snowboard, supboard ve Latin danslarından karşılayacağımı düşünüyorum. Bunları da uzun yıllardır yapıyorum. Yani profesyonellik derecek kadar
Hepsini yapıyor.
Yani
Ve atış, olmazsa olmaz atış. Onu da basketbol ve bowling'den karşılayacağımı düşünüyorum.
Kaan Bey nereden çıkardın demeyin ama biraz sizi böyle psikolojik olarak acaba oraya hazır mısınız diye bir soru işareti oldu bende.
Onları da çocukluğumdan bu yana yapıyorum.
Çok böyle hani biz dövüş sporları işte daha böyle sert sporlara alışkınız ya, agresif, hani açlık, hani oradaki duygu durumlarını hani yönetebilecek daha böyle sert yapılara sanki biraz alışkınız gibi ilişkiler.
Çok naif geldi değil mi?
Evet yani kibarca söylemeye çalışmıştım, helal olsun.
<chuckles>
<laughs> Yani acaba bunu yönetebilecek misiniz?
Ya şöyle söyleyebilirim ben size. 4 aydır ciddi bir sorun yaşıyorum. Yani aile ve ticaret diyeyim ben size, hani üstü kapalı. İsterseniz özelden anlatabilirim. Çok ciddi bir sıkıntı içerisine girdim ve bu süreci yönetmem gerekiyordu. Ya o sıkıntıların içerisinde boğulacaktım ya da ayağa kalkıp Survivor için çalışmaya devam edecektim. Eşim sağ olsun bu konuda çok destek oldu ve psikolojik olarak da bu süreci Survivor hazırlanarak devam etmeyi düşündüm. Süreç devam ediyor, o sıkıntılı süreç devam ediyor. Ama ben bu süreçte gerçekten Survivor için çok çok efor sarf ettim, çok çalıştım ve bunun için çalışmaya da devam ediyorum.
Ailevi ve iş olarak mı dediniz? İki taraftan da mı sıkıntı yaşıyorsunuz?
İş, evet. Yok yok, iş olarak sıkıntı yaşıyorum. O işimi halihazırda sıkıntılar devam ediyor ama ben işimi o bir kenara bıraktım. Ben Survivor için hazırlanmaya devam ettim. Psikolojik dayanıklılık anlamında gerçekten belki de Survivor tarihinin görebileceği en dayanıklı kişi olabilirim. Onu çok net söyleyebilirim. Hani kaya gibi derler ya, aynen öyle.
Bayağı iddialı bir cümle oldu.
O çok çok netim yani.
Ya bazen görüntüyle hani yansıtılan farklı olabiliyor, evet.
Evet, baksana bir anda ne çıktı?
Yani özeliniz diye sormuyoruz elbette ama 5 yaşında da bir kızınız var.
Yani özel. Evet, 5 yaşında da bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Ona da soruyorum hani fikrini almak için Survivor'a sence gidecek miyim? Gideceksin babacığım, gideceksin babacığım diyor. İnanıyorum, ben çok inanıyorum. Acun Bey'in karşısına çıkmak istiyorum ve Acun Bey'i de ikna edeceğimi düşünüyorum. Survivor'da bence olmazsa olmaz %50'si psikolojik dayanıklılık ve ben bu anlamda kendime gerçekten çok güveniyorum. Yani çok net söyleyebilirim.
Bakalım belki de bu sene sizin senenizdir Kaan Bey. Aklımızdasınız siz de. Sıradaki adaylarımızı da daha fazla bekletmemek adına noktalıyoruz. Belki bir daha görüşürüz, belli olmaz.
Çok teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Çok, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun. İyi günler dilerim. Sağ olun.
İyi günler.
Ve sırada bir kadın adayımız var.
Hadi bakalım.
Çok mutlu oluyorum. Tuğçe Gür, 28 yaşında İzmir'de yaşıyor.
Evet.
Hadi bir bize gönderdiği videosunu izleyelim. 8 yaşında İzmir'de yaşıyor. Bekar ve hemşire, 5 yıldır fitness eğitmenliği yapıyormuş. Zaten vücudunun proporsiyonundan belli. Daha önce de izlediğimizi söylemiştik. Beğendiğimiz adaylardan biri.
Evet.
Hazırsa Tuğçe hemen bir alalım. Hanım demedim, böyle yakın gördüm kendimi.
Tuğçe Gür.
Tuğçe Gür, evet.
28 yaşında.
Aynen ve şu beni çok etkiledi.
Dedesinin en sevdiği programmış Ece.
Survivor. Dedesini kaybetmiş mi?
Evet ve dedesi aynen.
Ay Allah rahmet eylesin.
Yani o yüzden ben böyle duygusal anlarda farklı bir hani yakınlık hissediyorum maalesef.
Evet.
Hani Allah rahmet eylesin, başı sağ olsun. O yüzden bir Tuğçe'yi bağlayalım arkadaşlar. Bir kendi anlatsın.
İzmir'e bağlanıyoruz. Tuğçe Hanım. Alora.
İzmir havası versin bize. Tamam, bağlanamıyoruz.
Tamam.
Bir daha deneyelim.
Atışlar matışlar da yapıyor.
Geçen sene, tabii geçen sene başvuru yapmış bu arada. Survivor gerçekten çok sevilen bir yarışma, bunu tartışmıyorum.
Kesinlikle.
Başvuran da çok fazla insan var ve her sene her sene <laughs> tekrar başvuran görüyoruz yani. Hani 7 sene olmadı 8. senede olacak diye baktığında buradaki duygusallık beni biraz etkiledi açıkçası. Hani Survivor'da evet performans çok önemli ama bir ideal için, dedesinin hani ruhu için bu yarışmaya katılmak istemesi, gururlanmak için
Gururlandırmak için. Güzel ama şey de lazım ya. Çok vallahi kızmasın kimse bana da. Hatta kızmaz bence.
kızın ne olacak?
Kızın zaten.
<laughs> Tabii karıştırıcı.
Kaos da lazım. Bak mesela o Çakal Carlos var ya, o <laughs> mesela karıştıracak gibi hani böyle ben böyleyim şöyleyim.
Evet.
Mesela diğer bağlandığımızda kimdi? Kaan Bey.
Ha.
Ne kadar sakindi.
Çok naif geldi.
Mesela o evet sakinliğiyle de insanı şey yapabilir.
Senin kelimen çok doğru.
Kızdırabilir biliyor musun?
Bazen öfke anında karşındaki çok sakin olursa daha çok öfkelenebiliyorsun bak.
Evet. Arada böyle kaosla izlemek keyifli olabiliyor.
Yani ben seviyorum.
Ben de seviyorum yani.
Ben oradaki aktüel görüntülerde hani birbirleriyle olan ne konuştular, akşam kim kime ne dedi, bayılıyorum bak.
Evet. Ya çünkü işin içine açlık giriyor, mücadele giriyor ve her şey olabilir yani.
Evet.
Hakaret olmadığı sürece muhteşem.
Herkes birbirine fiskos. Tabii yani oradaki küçük bilgi alışverişlerine bayılıyorum.
Evet.
Tuğçe'ye bağlanamadık, Tuğçe Gür'e. İlerleyen dakikalarda deneyeceğiz. Sıradaki adayımıza bakalım. Ali Batur. 30 yaşında Siirt'ten katılıyor. Bakalım bir izleyelim. Şimdi biz Ali Batur'u da beğendik ama bugün bir konuğumuz daha var.
Evet.
Tuğba Özay hatta tüm güzelliğiyle orada bizi bekliyor.
Çok güzel gerçekten.
Şöyle yapalım, Ali Batur da muhtemelen bekliyordur beni beğensinler diye.
Alalım onu yayına yarın.
Onu yarın evet bağlayalım.
Evet.
Siirt'e gideceğiz yarın. Şöyle yapalım, ben git gel <laughs> git gel.
Gel yanıma, gel yanıma.
Ece'nin yanına geçmek için sizden bir 30 saniye rica ediyorum. O sırada konuğumuz Tuğba Özay güzel bir siyah mini elbiseyle oradan bize göz kırpıyor.
Çok beğendim.
Ben karşıya, Tuğba Özay stüdyoya.